Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Asus eski tip notebooklarda BIOS update işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi Asus'un driver ekranını açıyoruz. Asus indirme merkezi. Burada gördüğünüz gibi modelimiz çıktı. Sürücü ve araçlar diyoruz. Sağ tarafta herhangi bir işletim sistemi seçmeye gerek kalmadan BIOS'u tıklayıp en üstte en son versiyon olan üç yüz dört versiyonu indiriyoruz. Şimdi klasörü çıkartıp mümkünse boş olan flash belleğimizi atıyoruz. Ama benim şu anda dolu. Ben doğrudan başka BIOS dosyası olmadığı için buraya atıyorum. Şu anda flash belleğimiz BIOS update için hazır. Bilgisayarı çalıştırıyoruz. F iki ile BIOS ayarlarına giriyoruz. Gördüğünüz gibi BIOS versiyonumuz iki yüz yedi sürümü. Şimdi bu bilgisayarda Asus X beş yüz kırk S'te en son BIOS sürümü üç yüz dört. Şimdi bunu yükseltmek için öncelikle Advanced menüsünde en baştaki Start Easy Flash'a tıklıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi üç yüz dört versiyon flash belleğimizde görünüyor. Şimdi ok tuşlarıyla üç yüz dördün üstüne gelip Enter'a basıyoruz. BIOS'u güncellemek istediğinize emin misiniz diyor. Buradan Yes diyoruz ve BIOS'u güncellemesini bekliyoruz. Kısa bir işlem. Bu işlemi yaparken en çok dikkat etmeniz gereken şey bilgisayarın, e, güç kaybına uğramaması. Yani herhangi bir şekilde fişten çıkmaması, bataryasının bitmemesi. Bu durumlar bayağı geri dönülmez sıkıntılara yaşa-, e, sebep olabiliyor. Mümkünse batarya takılı ve fişte olsun. Az önceki eski tip BIOS'u sildi. Şimdi yenisini programlıyor.
Gördüğünüz gibi şimdi bilgisayar kendi kendine yeniden başlattı. Tekrar F iki ile giriyoruz. Gördüğünüz gibi az önceki e, BIOS versiyonu değişti. üç yüz dörde yüklendi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.